This isn't the interstate.
I took a shortcut.
To where?
How can I help you folks?
Do you know a garage?
Not this late. Meanwhile, I'm wide open here.
I'm sleeping in my clothes.
Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biraz ses kalitesini arttırmak için hamleler yaptım. Umarım fark edersiniz. Yoksa bana boşa masraf yaptığımı söylemeyin lütfen. Bu videoda benim için artık mazi olmuş ve nostaljik filmler kategorime girmiş, iki bin on ve öncesinde çekilmiş, çok sevdiğim gerilim, korku, hatta home invasion slasher tarzı filmlerden bahsedeceğim. Umarım kendinize göre bir film bulur ya da videoyu izlemek ya da dinlemekten keyif alırsınız. Siz de kendi liste ya da video fikirlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın ve ilerleyen videolarda bu fikirleri kullanalım. Ayrıca bu aralar gerçekten film açlığı çekiyorum. Bana film önerisinde bulunursanız çok sevinirim. Özellikle gerilim kategorisinde. Lafı daha da uzatmadan videomuza geçelim. Siz de bu arada bize destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ayrıca videoların devamını ve istikrarını sağlamak isterseniz katıl butonumuz da aktif. Ve listeye The Last House on the Left ile başlıyorum. Collingwood ailesi tatil için bir dağ evine giderler. Ailenin kızı Mary orada Paige ile arkadaş olur. Fakat bir çete tarafından iki arkadaş kaçırılır ve Mary ellerinden kurtulmaya çalışırken vurulur. Çete üyeleri kendilerine sığınacak bir ev ararken tesadüfen Mary'nin ailesinin evini bulur. Her şey ortaya çıktığında failler kurban durumuna düşecektir. Gerçekten böyle kalabalık ortamlarda izlemelik çıtır bir film. <laughs> Konuşurken yeni video konusu bulmuş oldum.
Are we there yet?
We are making the turn now.
It's the last house on the left, in case you forgot.
It is the only house for miles, Dad.
Ve sırada iki bin sekiz yapımı The Strangers var. Kristen McKay ve James Hoyt çifti bir dostlarının düğününden döndükleri gece James'in ailesinin yazlık evinde bir gece geçirmeyi planlamaktadırlar. Romantik başlayan geceleri kim oldukları belli olmayan üç kişinin ortaya çıkmasıyla son bulur. Güvenli sandıkları evleri bu maskeli yabancılar tarafından işgal edilir. Yönetmen ve aynı zamanda senarist olan Bryan Bertino'nun çocukluğunda yaşadığı bir olaydan esinlenerek filmin senaryosunu yazmış. Ayrıca Liv Tyler daha önce bu tarz bir gerilim filminde oynamadığı için öncelikle tercih edilmiş. Ve hazır bunu söylemişken bir soru daha daha bulunayım. Yorumlarda lütfen bana bunun cevabını verin. İlerleyen videolarda film önerirken bu tip trivialardan bahsetmeye devam edeyim mi? Yoksa sadece konulardan mı bahsedeyim? Hadi geçelim diğer filmimize.
What?
I just want to tell you something.
What do you want to tell me?
You are my girl.
I love you, Jimmy.
What is that?
Ve sırada iki bin üç yapımı Wrong Turn filmi var. Aslında çok uzun serili bir film ama ilk filmden sonraki filmler pek de izlenesi değil. Özellikle son birkaç film gerçekten rezalet derecede. Ama ilk film gerçekten de izlenir. Filmimizde ise Chris abimiz Mustang'ine kurulmuş üç saat sonraki iş randevusuna yetişmeye çalışmaktadır. Bir kaza yüzünden otoyolun trafiğe kapalı olduğunu görünce kestirme olduğunu tahmin ettiği bir yan yola sapar. Ne yapıp edip bu randevuya yetişmelidir. Bu sırada içinde Jesse, Carly ve Carly'nin erkek arkadaşı Scott, Evan ve onun kız arkadaşı Francie'nin bulundukları Range Rover'ın lastikleri patlamıştır. Bu ıssız yolda mahsur kalan gençler ne yapacaklarını düşünmektedir. Chris kestirme yolda son sürat giderken gördüğü bir hayvan leşi yüzünden dikkati dağılır. Araba kontrolden çıkar ve yolun ortasında duran Range Rover'a çarpar. Evan ile Francie arabalara göz kulak olmak için bırakan gençler ormanda yürümeye başlarlar. Çok geçmeden bir kulübeye ulaşırlar. Avcılara ait olduğunu sandıkları bu kulübe çeşit çeşit silah ve bir anlam veremedikleri tüyler ürpertici av ganimetleriyle doludur.
Are you all right? I'm so sorry. Yeah.
I just found this tied to a tree back there. Somebody did this.
Ve sırada iki bin beş yapımı üç serilik bir film olan Hotel var. Filmimiz üniversite mezunu iki gencin sırt çantalarıyla yaptıkları Avrupa gezisini konu alıyor. Paxton ve Josh sonunda sırt çantalı Amerikalıların Nirvana'sı olarak bilinen öğrenci pansiyonuna gelirler. Bu özel yer, aslında filmimizin genel konusu her seride böyle. Bu özel yer bir Slovak kasabasının dışındadır ve güzel oldukları kadar da çaresiz Doğu Avrupalı kadınlarla doludur. İkili çok geçmeden egzotik güzeller Natalia ve Svetlana ile yakınlaşırlar. Ve bu ikili bizim ikilimizi hiç beklemedikleri yerlere götürecektir. Ve sırada iki bin altı yapımı benim aslında çok yakın bir zamanda izlediğim, sanırım daha önce de televizyonda izlemiştim ama hatırlamıyordum, bir gerilim filmi var. When a Stranger Calls. Başrolümüz Jill Johnson, babasının ona verdiği ufak bir ceza sonucu bir ailenin evine bakıcılık yapmaya gider. Çocukların anne ve babası uzaktadır ve çocuklar çoktan yataklarındadırlar. Ama ansızın telefon çalar ve ürkütücü bir ses, çocukları kontrol ettin mi diye sorar. Işıklar sönük ve perdeler kapalı bir şekilde evde korku içinde bulunan Jill, polisi arar. Gelen telefonları takip eden polisler, Jill'e çağrıların evin içinden yapıldığını söyler. Korkudan titreyen genç kız, çocukları kontrol etmek için yukarı çıktığında Jill'in sakin gecesi sinir bozucu ve korku dolu bir dehşete dönüşür.
Hello? Is anyone there?
Ve sırada iki bin yedi yapımı P iki filmi var. Noel gecesi Angela adlı genç ve güzel iş kadını ailesiyle Noel'i kutlamadan önce geç saate kadar çalışmaktadır. İşini bitirip eve gitmek için garaja geldiğinde arabasının çalışmadığını fark eder. Garaj alt katta olduğu için cep telefonu da çalışmamaktadır. Bina güvenlik görevlisi olan Thomas gelip yardım teklif ettiğinde önce hiçbir şeyden haberi olmayan Angel bunu kabul eder ama aslında Thomas tehlikelidir. Bir sonraki Noel'i görmek istiyorsa Angela garajın park iki katından kurtulmalıdır.
You're not gonna believe what happened.
Angela, are you calling me from work?
Believe me, I can't wait to get out of here and see you guys.
Please don't be any later.
I promise I won't.
Ve sırada gerçekten bir klasik ve oldukça psycho bir film var. Eden Lake. Bir grup gencin kendini kanıtlamak amacıyla şiddete başvurması sonucu altından kalkamayacakları bir haltlar işleyerek paniklemeleri sonucu sadistleşirler. Bundan sonra çift ile aralarında kedi fare kovalamacı oyunu başlar. Gerçekten sürükleyici, enteresan ve bu tip filmleri seviyorsanız hiç sıkılmayacağınız ve izlemediyseniz çok şanslı olduğunuz bir film.
Why don't we just find another spot?
I'm not gonna be bullied away by a bunch of twelve-year-olds. Hey guys, can you turn your sounds down, please?
Can't hear you, mate.
And what you looking at? Are you looking at my tits? Fucking jog on. Steve, where's the beach bag?
It's got the car keys.
Ve sırada benim aile dahil tüm kalabalık ortamlarda, eğer sohbet muhabbet eşliğinde arada kaynatarak ve abur cubur tüketerek izleyeceğimiz bir film varsa kesinlikle bu filmi tercih edebilirim. iki bin yedi yapımı Vacancy. Son derece mutsuz bir evlilikleri olan David ve Amy boşanmaya karar vermişlerdir. Araları son derece açık olan karı koca, birlikte yaşayacakları hayatlarının en kabus dolu yolculuğuna çıkmak üzeredirler. Arabaları ıssız bir taşra yolunda bozulunca yaşlı ve kendi halinde bir adamın işlettiği ıssız bir otelde konaklamak zorunda kalırlar. Fakat odalarına yerleştirdiklerinde bulacakları kasetler kabusun ilk adımı olacaktır. Kasette korkunç işkence görüntüleri vardır ve kolayca girdikleri bu otelden çıkmanın o kadar da kolay olmadığını artık anlamışlardır.
This isn't the interstate.
I took a shortcut.
To where?
How can I help you folks?
Do you know a garage?
Not this late. Meanwhile, I'm wide open here.
Ve sırada bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Funny Games filmi var. bin dokuz yüz doksan yedi olmasını bastırdım çünkü iki versiyonu var. Bu orijinal versiyonu. iki bin altı iki bin beşte yapılan bir versiyon daha var. Birazını izledim ama birebir aynı senaryoyu aynı şekilde aynı konuyla işliyorlar. Orijinali bence daha iyiydi. Ve ayrıyeten not düşeyim, listemdeki en garip ve sonu en alışılmadık film bu.
Anne, George ve küçük oğulları Georgie gözlerden ırak bir göl evine tatil amacıyla gelmişlerdir. Şehir hayatının yorgunluğunu bu tatil sayesinde üstlerinden atmayı hedefleyen aile, korkunç bir saldırıyla yüzleşmek zorundadır. Evlerine musallat olan ve nereden geldikleri belli olmayan iki genç, sorunlarından uzaklaşmaya çalışan bu ailenin başına çok daha büyük dertler açacaklardır. Şiddet dolu bir tatil başlamak üzeredir. Ve klasik olarak listemin ilk ve aynı zamanda son sırasında benim izlemekten çok keyif aldığım, belki de ucuz diyebileceğimiz ama hiç önemsemediğim ve benim çok sevdiğim bir film var. Türkçe'ye koleksiyoncu diye çevrilen The Collector. Kumar borcunu ödemek için tesisatçı olarak çalıştığı evi soymaya karar veren Arkin, evde kimsenin olmadığını sandığı bir akşam eve girer. Fakat malikanede onu kötü bir sürpriz beklemektedir. Arkin soymak için zorla girdiği evde ev halkını esir almış psikopat bir katille karşı karşıya kalmıştır. Ve bu seri filmimiz bu abimizin bu psikopat katille arasındaki ilişkiyi işleyen oldukça enteresan bir film. Bazen çok sadistçe, bazen çok ekstrem, bazen de çok zekice şeyler gördüğümüz, aslında bu yıl düşündüğümüzde o kadar da enteresan ve yenilikler içermeyen ama zamanında ben izlediğimde çok şaşırdığım bazı şeyler de olmuştu. Ama hala başrol abimizin oyunculuğu nedense yüzünü de izlettiren bir tarafı var. İzlemesi keyifli bir arkadaş. O yüzden bu filmi size tavsiye ederim. Ben çok seviyorum. Aranızda bu filmi çok seven başka insanlar varsa benimle film keyfi ortaklığı taşıyordur ve lütfen bana film önersin. Çünkü mutsuzken psikiyatriye giden ve mutsuzsan karşıda palyaço var, git orada eğlen denilen palyaço abimiz kadar film arayışı içerisindeyim şu anda. Evet dostlar, bu videodan bu kadar. Bu videoda çok sevdiğim, benim için artık klasik bir tık da nostaljik olarak beynime yer etmiş bazı gerilim filmlerinden bahsettim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.